Merhaba arkadaşlar.
Hem sesli ama hem sessiz olmaya çalışıyoruz değil mi Maya?
Evet.
Neden?
Maya'yı uyutuyorlar.
Uyutuyorlar. Kaç kişi uyutuyor?
Vovovlar <laughs> ve babam.
<laughs> Boboblar. Süpersin. Maya ne var önünde?
Çikolata.
Oh my god. Cennet. Cennete düştük.
Cennet. Dalar mısın? Ay çok güzel olmaz mı?
Müthiş olur.
Evet arkadaşlar, izleyicilerimizden birisi bizden değişik çikolata türleri alıp dev çikolata yapıp yiyelim istiyor.
Yiyelim istemiyor. Sadece yapın dedi.
Yapmamızı istiyor. Benim babam bana bir de şöyle yapalım mı dedi.
Hı.
Yaptıktan sonra o dev çikolata challenge yapalım dedi.
Ne yapacağız onu?
Ortadan böleceğiz. Bir saat, bir dakika belirleyeceğiz.
Hı?
Bir de ilk önce bitiren kazanacak.
Evet, onu arkadaşlarına <laughs> yaparsın. Ben hayatta yemem o kadar çikolatayı.
Babam dedi bana arabada ama neyse başlayalım.
Evet ama güzel bir fikir. Bence arkadaşlarına sonra bölüm 2 olarak bir de yeme challenge yapabiliriz. Ama tabii herkesin annesinden babasından izin almamız lazım Maya'cığım. Öyle herkes kafasına göre o kadar çikolata yiyemez biliyorsun.
Evet arkadaşlar, şimdi önce ne yapmamız gerektiğini anlatacağız.
Koy bakayım masaya hepsini.
Şimdi Nestle
Bence markalarını söylemene gerek yok. Diz sadece arkadaşlar görüyor zaten.
Gördüğünüz gibi hepsi sade değil arkadaşlar. Bazıları bitter, bazıları sütlü, bazılarının içinde parça çikolata falan var galiba, değil mi? Hepsi yoksa sade mi? Beyaz çikolatalı var. 3 tane. Oh, wow. Bu süper renk katar. Eğer eritip böyle şey gibi yaparsak Maya, ne dersin ona? Mermer gibi yaparsak.
Bak görüntüsü çok hoş olabilir.
mermer.
Ya mesela işte beyazı erittik. Sonra siyah çikolatalarla karıştırdık. Sonra böyle bir çubuk yardımıyla şöyle şöyle yapıp mermer görüntüsü yaratabiliriz bence. Çok da dehşet olabilir yani.
Çok güzel. İşte
Onu ben alayım. O çünkü eski bir tabak. Hoppala.
gördüğünüz üzere şunları
Evet arkadaşlar. Bu kadar çikolatamız var. Evet, ortalaman iyi oldu Maya. Teşekkür ederim. Bu kadar çikolatayı birazdan Maya'yla beraber borcamda eriteceğiz. Erittikten sonra ne yapacağız Maya?
onu bir tabak gibi bir şeyin üzerine
Büyükçe bir şeyin üzerine yayacağız değil mi?
yayacağız ve buzdolabına koyup bekleteceğiz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar nasıl çıkardığımızı çekelim mi?
Evet, çekelim.
Şimdi Kinder'den başlayacağım çünkü en pratiği o.
Sen onları
Hadi bakalım. Tamam. Şimdi Kinder'leri 1, 2, 3, 4, 5.
parça parça parça.
Kinder. Kinder benim yani en sevdiğim çikolatalardan biri.
Evet arkadaşlar, Kinderler bitti.
<laughs> Ne?
Napoliten. Ülker Napoliten babamın en sevdiği çikolatalar. Ben de çok severim.
Neden olabilir?
Çünkü hem sütlü küçük.
Bir de en eski çikolatadır Ülker sütlü çikolata. Çikolatalardan biridir. Hatta Ülker gofret vardır.
Benim dedem,
O da muhteşemdir.
evet. Benim dedem eve bir kere süt Ülker Napoliten almıştı. Ben böyle gelmiştim. Hadi arkadaşlar çikolata yiyelim falan demiştim kuzenlerime.
Senin hıçkırın mı var?
Evet. Beni korkutmanız lazım.
Peki.
Ben gelin arkadaşlar çikolata yiyelim demiştim. Bunu gördüm. Ay çok küçük falan yaptım. Ağzıma atınca ne kadar büyük olduğunu fark ettim.
Ne? Ne? Anlamadım. Bir daha söyle.
Bunu ağzıma attığım zaman tadının güzelliğinin ne kadar büyük olduğunu fark ettim.
Büyük bir tadı mı vardı? Yani çok lezzetli demek istiyorsun galiba.
Evet.
Bazen benim gibi konuşuyorsun sen de. Türkçem harika ya.
Ben de dalga geçiyor arkadaşlar.
Geçmiyorum ya. Evet, böyle böyle hepsini tek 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 kıracağız. Sizi sıkmıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz uzun sürdü. Onun için sizi sıkmak istemedik. Hızlıca Maya'ya yardım ettim. Ellerini görebilir miyiz? Oh my God. Allah'ım. Süpersin. Bir
Hangi ellerimi kim?
taraftan da Homidi gırtlak götürdü.
Yedin mi? Beyaz çikolatalar nerede?
Onları en son yapacağız. Ako geldi arkadaşlar.
Ha. Ma'yı unuttum.
<laughs> Kendisi de uyumuş gibi biraz. <laughs> Evet.
Onları en son yapacaksınız.
Beyazları üzerine koyup şey yapacağız.
Ben size çekeyim bari.
Beyazları üzerine koyup
Swirl.
I see.
hayır, mermer görüntüsü yapacağız.
Ha, işte içinde karışırsa da oradalar ama kaybolabilirler.
Marble öyle yapacağız.
Belki de.
Onun için en son böyle eritmeye gayret göstereceğiz.
Alright.
Ondan sonra şimdi arkadaşlar alıyoruz. Maya'cığım gel. Gel bebeğim. Bu arada bilmeyenlere söyleyelim. Maya benim kızım değil. Öz kızım değil.
Her videoda bunu söyleyeceğiz.
<laughs> Her videoda bunu söyleyecek miyiz?
<laughs>
<laughs>
Bu kadar soru gelirse.
Ako'nun ilk eşinden olan kızı. Benim de canım gülüm. Tatlım, kıymatlım. <laughs> Uyuyor yapma.
Uyu uyu. Ma uyu, uyandırmayın.
<laughs> Kıymatlım.
Hadi bakayım.
Ha bir de Maya sizde mi kalıyor, annesinde mi kalıyor? Maya çoğu zaman annesinde kalıyor. <laughs> Haftada 2 ve ya da 3 gün bizde kalıyor.
2 ya da 3 gün bizde kalıyor.
Tamam mı? Okey mi? Anlaştık mı? Okey? Tamam. Ha?
O nasıl olmayacak ki? Dibine oturması lazım.
Bu dibine oturmaz.
Niye böyle geliyorsun?
Ya var ya, yok böyle bir şey ya.
Ben özel bir tarif verdim sana.
Hayatında kaç kere yaptın ya? Kaç kere erittin? Kaç kere mutfağa girdin?
Peki bir iddiaya girelim o zaman, tamam mı?
Tövbe estağfurullah.
Bunu bir daha yapacağız.
Maya kaçıyor.
<laughs> Ha, bir şey diyeceğim. Bir daha yapacağız. Benim yöntemim ve senin yönteminle iki ayrı tasta yapacağız. Hangisi daha iyi ve daha çabuk olacak göreceğiz, tamam mı?
Nasıl bir pasta yapmayı planlıyorsun?
Mayacığım orada elektrik çarpar senin, buzdolabının arkasına girdin mi manyak?
Maya böyle çıkacak şimdi.
<laughs>
Ben böyle.
Sıkıştım.
Hakikaten. Şaşkın ya.
Karnını iyice içine.
Gel buraya. Hadi sıkışmaz. Girdiğin yerden çıkarsın bir şey olmaz. Allah Allah.
Seni de asıp eriteceğim içime.
Evet. Şimdi bu Aslı'nın yöntemi.
Evet. Şimdi arkadaşlar böyle beklerken tren gelir hoş gelir ya.
Ve ben kapatacağım zaten.
<laughs> Şarkı söylüyoruz. Güzel enerjimizi veriyoruz. Hadi bana pozitif pozitif enerji.
Bırak, bırak.
Sonra böyle komentler geliyor. Aslı abla sen bayağı hep böyle kavga ediyor musun? Kavga ediyor. Kız bir şey yanıyor.
Evet. Hı? Dur.
Evet sevgili arkadaşlar.
Aa, dur.
Hafif bir ara verdik ve o arada Aktu dedi ki bak dedi gerçekten dedi bu kadın dedi işini biliyormuş dedi. Büyük tavaya dedi cam.
Onlar için de ayrı
Bak dedi o işini biliyormuş dedi. Dedi.
Öyle bir video var değil mi?
<laughs> Evet.
Dedi dedi bak bana dedi. Bana bak kadın dedi. Sonra dedi dedi. Benim kocam dedi. <laughs> Sağ dedi. Öyle yapmamış dedi. Sonra sen ne diyorsun be kadın dedi ya dedi. <laughs> Sonra dedi ki benim kocam dedi ki bana dedi.
Hadi konumuza dönelim.
Dedi ki borcamın suya değmesinde bir sakınca yok dedi. Onun için dedi ki yarısı senin gibi yarısı benim gibi olsun dedi. Ben de dedim ki
Ha, öyle demedim. <laughs> Sana öyle bir tamam değiştireyim dedi tencereyi. Öyle bir tencere getirdi ki ay, borcam tam içine böyle oturdu.
tencere değil ay. <laughs>
Ay, aşkım nasıl çıkaracağız onu orada?
Bu oynuyor ki.
Bak erimeye başladı bile o benim söylediğim taraf, görüyor musun?
Çıkar. Evet evet. Evet.
Ya.
Wow arkadaşlar bakın ne güzel eriyor.
O yüzden bir sonraki challenge'dan vazgeçtik çünkü Aslı beni dinlemeye karar verdi sağ olsun.
Ha?
Ha?
En sevdiğim
Hayatımda
Ma bak
halim.
ilk defa beyaz çikolata görüyorum.
bakayım.
Yok daha neler.
Beyaz çikolata da benim favorimdir ya. Evet, beyazları ne yapacağız?
Arkadaşlar.
Biliyorsunuz Aktu diyet yapıyor. Ha yok bilmiyor olabilirsiniz.
Evet.
Aktu diyet yapıyor.
<laughs> Evet, ben diyet yapıyorum. Bunların hiçbirinden yiyemeyeceğim. Hayır.
Güzel çiğne. Chew properly.
Ya bir parça ver. Küçük tek bir parça ver. Tek bir parça ver. Öyle değil. Bir tane parça kopar ver.
Al sevgilim, al kocacığım, al bir tanem, al gülüm, al bir tanem, al canım, al, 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 Al.
Ya ben vereceğim.
Sonra hop ağzına at. <laughs>
Vallahi bükerim kolunu. Çikolatalar da üzerine dökülür.
Evet. Sol abdominalin oraya doğru yerleşti şimdi. Hafif şişti orası. <gasps> Harika görünüyor. Ben çok beğendim bu kadın tarifini. Bir bildiği varmış. Seni dinlemediğim için özür dilerim kocacığım.
Neyse, sonradan dinlediğin için sıkıntı yok.
Ben karıştırabilir miyim lütfen?
Çözdüm. Şimdi beyazı ayrı bir şeyde mi eriteceğiz?
Dikkat et Mayacığım, bu tarafı içine girmesin suyun. Hı?
Beyazı ayrı bir şeyde mi eriteceğiz?
Arkadaşlar düşündük taşındık, dedik ki beyazı da ayrıca
Ama bir yüzünü görelim mi? Mayayı eriteceğiz. <laughs>
mayayı da ayrı bir <laughs> cam kasenin içine koyup onu da orada eritip sonra yapmayı, dökmeyi düşünüyoruz. Nasıl fikir?
Süper.
Hafif böyle sarımtırak olduğu için de güzel etki yaratır bence maya. Tamam kuzum.
Çaklatmayın sakızınızı, alırım ağzından.
Tıklatmayın sakızınızı.
Maya.
Tamam işte alırım ağzınızdan. Yanlış söyledim.
Neyin üzerinde şey yapacağız? Arkadaşlar şimdi pişirme kağıdımı da çıkardım ben. Pişirme kağıdını şimdi bir tane...
Direkt o kabın içinde de olsa, onun içinde de olsa çıkaramaz mıyız?
Hı? Hayır. Olmaz. Yağlı kağıt adı üstünde yağlı olduğu için cırt diye çıkar içinden.
Aslı.
Beyazı nasıl yapacağız? Ay, çok güzel oldu lan.
Bak Aslı.
Dehşet görünüyor.
Aslı bak.
Peki bunu bir, tamam dur, bir kalıp gibi bir şeyin içine koymak lazım.
En sevdiğim kaselerden bir tanesi.
Evet ama o kase işte çok ince kalacak o zaman. Bence.
Kalın bir şey mi istiyoruz?
Aş bak.
Niye böyle cips gibi olsun?
Yani bak Mayacığım bir saniye dur. Bir saniye dur. Ha şimdi bak. Bu yani zaten şu anda ince bir tabaka var burada.
Ama ince olsun, ne olsun ya? Kalın olmasın. İnce olsun.
İncecik bir şey mi yap? İnce bir şey mi yapalım?
Evet, böyle kağıt gibi olur, böyle çok da güzel durur.
Bak aynı kadar gibi.
Tamam o zaman olur. O zaman olur.
Aslı bak.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Aslı.
Dökmeden önce beyazı eritmemiz lazım. Çünkü o soğumaya başlayınca beyazı karıştıramayız. O sıcakta dursun.
Direkt kasenin içinde eritsem olmaz mı?
Aynı yöntemle tam o diğer tavanın içine cam olması şart olmayabilir.
Cam kasemiz yok hayatım başka.
Onun içine onu koy.
Neyin içine ne?
Onun içine.
Ön için ne diyor ya?
<laughs> Onun içine su koy. Aynı şekilde burada yap. Bunu kenara at.
Bunun içine. Bunun içine. Ne içine su? Ne diyor? Çok konuşuyorsun, anlamıyorum.
<laughs> Mayacığım sen anlatır mısın demek istediğini?
Konuşmuyor. Buyur.
Şunun içine su koy.
Hı?
Bunun içine de şunun aynısını yap.
Aynen. Evet.
Ay elim yandı. Thank you. Gülüm koysana bunları içine.
Ha. Bana gülüm deme gülüm.
Niye? Golüm güzel bir laftır.
Ela'ya artık gülüm diyeceğim.
Oğlum sen bir meleksin.
Evet Maya'cığım şimdi yorumlar gelecek biliyorsun değil mi? Ela kim?
Kim Ela?
Ela benim BFF'im.
BFF.
Hı hı.
Kaya.
O kalem.
BFF ne ya?
BFF ne ya?
Bu kanal sensin.
Düzgün söyle. En yakın arkadaşım diyeceksin ya. Allah Allah.
BFF ne?
BFF neymiş?
Türkçe konuş.
Ha, BFF en iyi, sonsuza kadar en iyi arkadaşlar.
Bu ne ya? Ne yapıyorsun?
Yer değiştiriyorum. Onu daha büyük ocağa alman lazım.
Niye? Her şeyime karışıyorsunuz ya.
Ama ne bilmiyorsunuz.
Çekilsin.
Allah Allah.
Dur, yapma öyle işte. Suyun içine girer. Bırak.
Evet, oynaşmayın artık onunla. Orada sıcak kalsın. Bir yandan bu hemen olsun. Evet, şimdi bunu koyacağız.
Ey golüm, ey golüm, ey, ey golüm, ey, ey.
Evet. Bakalım.
Evet, biz bu arada Maya'cığım oradaki makası getirir misin lütfen? Arkadaşlar arada sırada böyle arkadaşlar yorum yazıyorlar. Ev turu yapar mısınız gibisinden. Bizim evimizdeki en çok sevdiğimiz yerlerden bir tanesi ve en çok zaman geçirdiğimiz yer bizim mutfağımız.
Mutfak.
Evet.
Çünkü çocuklarla bugün konuşuyorduk. Dediler ki bizim komşu arkadaşlarımız Selin'le Derin. Selin dedi ki ya ben sizin mutfağınızı çok seviyorum. Derin de öyle dedi. Ben de dedim ki hayır.
Senin kolun yanmıyor değil mi arkada? <laughs>
<laughs> Ben de dedim ki sanki dedim miniş kutularından çıkmış ev gibi değil mi dedim. Onlar da ay evet dediler. Biz çok böyle özene bezene yaptık mutfağımızı.
Benim
Çünkü bizim duvara da göstersene Ako.
Evet.
Çok sevdiğimiz bir
Bu duvarda da
üst katı göster.
çikolata tarifimiz var duvarda.
çikolatalı cookie tarifi var.
Arkadaşlar ben bir şey diyebilir miyim?
Çikolata bisküvisi.
Sakız alabilir miyim? Ver sakızı. Şaşkın ya. Git çöpe at. Bizim evimizde çatlatarak sakız çiğnenirse sakız yenilir. Evet.
I'm gonna cut you.
Maya'cığım getir bebeğim. Şunu kes bana. Ako sen de çek.
Nereye çekeyim karar verin. Duvarı çek, orayı çek, burayı çek, beni çek.
Elimi kesiyorsun. Şaşkın.
Arkadaşlar benim en sevdiğim bölüm bu mutfaktaki şu renkler.
Elindeki makas tehlikeli oluyor. Biraz konuşur musun? Yapma ya.
En sevdiği bölüm şuraya ya.
En sevdiğim bölüm şu renkler. Bakın arkadaşlar. Bu Noah'nın anne
Noah.
Şu üstteki fotoğrafı göster.
karnındayken resmi. Koluna bak. Kolu nasıl duruyor?
Baby, baby. Bakın burası burnu, ağzı, eli tam kafasının üstünde. Sonra sevgili bir şarkıcı, tanıdığımız şarkıcı bana şey dedi.
Var burada Maya.
Çok mu arabesk dinletiyorsun çocuğa dedi bana.
<laughs> Evet, ah benim dertli başım.
Ben de evet dedim. Dinliyor, arabesk dinliyordu. Onun için böyle çok dertliydi.
Bakın, bakın.
Evet, bu Noah ile Maya.
Bakın, bakın.
Tamam, bu detayları sonra başka bir videoda bu detaylara bakarız. Bu şimdi araya bonus oldu. Eriyorlar mı? Evet, bırak bırak.
Erir misin?
Eriyecek, eriyecek.
Evet, eriyor.